Değerli arkadaşlar, bu dersimizde merteklerin çizimini yapacağız. Bunlar aşık tahtalarının üzerine oturan, kendi üstünde de kaplama tahtaları taşıyan ara taşıyıcı elemanlardır. Genelde beşe on veya altıya on iki boyutlarında kullanılır. Şöyle bakın, ilk resmimizde gördüğünüz gibi şunlar aşıktı. Şöyle çizmiştik geçen dersimizde, boydan boya gidiyordu. Çatının enine gidiyor bakın. Şu üstündeki bakın beş, beş santime on santim boyutlarındaki şu ellişer santim, genelde ellişer santim arayla bırakılır. Bunlar yarım metre arayla bırakılır. Şunlar da merteklerdir. Bu mertekler aşıkların tam üzerine oturur ve kendi üstünde de tahta, ahşap tahta kaplamayı taşır. Şurada da görebiliyoruz. Şurada da mertekleri mesela. Kaplama tahta da şunlar. Çatının en üst bölümünde olan ve üzerine kiremitlerin serildiği bir düzlem oluşturmaya yarayan iki iki buçuk santim, bir buçuk santim kalınlığı bulunan kaplama tahtalardır. Bunları mertekler taşır. Bakın aynı zamanda şurada da merteklerin başka bir çatı projesinde gösterimi de var. Bunlar mertek. Şimdi bunları ellişer santim arayla yapacağız. Evet, şimdi merteklerin eksenden eksene elli santim arayla yapacağız ve kendi kalınlığında üstten dikme kalınlığında beş santim vereceğiz. Aşağıya doğru on santim geliyor o şekilde. Yani üstten baktığımızda beş santim kalınlığını biz görebileceğiz. Öncelikle bir layer alalım ve bu layer'ın adını koyalım. Evet, rengini de yaptık. Şimdi bunu bir kere en uzun yerinde mesela şuraya kadar gelecektir. Şuradan şuraya kadar gelecektir. Şöyle şuraya kadar falan bir düz bir çizgi çizelim. Şu düz çizgiyi. Şimdi bunun layer'ını da hemen çatı mertek layer'ını atalım. Çatı mertek layer'ını aktif hale getirdim. Bunu da aynı layer'a atayım. Evet. Şimdi bunu e, offset diyorum beş santim yanına. Şurasına beş santim offsetledim. Şöyle alayım. Move deyip en köşeye konumlandırayım. Tam bu en köşeye konumlandırdım. Şimdi buradan itibaren sağa doğru doğru ellişer santim aralıklarla bu ikisini tıklıyorum. Bak bir buna, bir de öteki parçaya tıklıyorum. Bunu nasıl yapabilirdik? Array ile yapabilirdik. Array'a tıklıyorum. Ve kendi arasındaki mesafe ellişer santim. elli santim kaç tane olacak? Bunu da çekip böyle getirelim.
Yeterli. Aralarındaki eksen mesafelerine bakalım. Şu ikisi arasında bir çizgi çekmem lazım. Şu ikisi arasında da bir çizgi çekmem lazım. Evet, eksenden eksene gördüğünüz gibi tam elli santim mesafeyle çizmiş olduk. Gördüğünüz gibi era ile yaptım arkadaşlar. Bakın elli santim mesafesini girdim. Geri kalanı şu ok ile çekerek fazlasını eksini bu ok ile belirledim. Bak şurada hatta bir tane fazla var. Bunu da geri getireyim. Şimdi şunu da geriye getirelim. Evet. Şimdi burada fazlalıklar var. Bu fazlalıkları keseceğim. Bakın bunun şu andaki durumunu görelim. Ha, yukarıya doğru da çizmiş fazlalığını. Ee, Kontrol Z diyeyim. Geri eski yerine getireyim. Evet. Bakın buraya çizmiş ama yukarıda görmemişiz. Yukarıya da üç kolon atmış. Bu kolonlar yukarıda bir olacak. Bunu şuradan bir yapalım. Enter diyelim. Şu çatı ucunu biraz fazla mı getirmiş? Şunu bir tane daha evet buraya getirelim. Şurada da olsun bir tane. Şimdi gördüğünüz gibi bu tam olarak buraya oturmuş durumda. Bunun üzerine tıklayıp X Enter dersem explode yapar ve artık bunların her birini ayrı ayrı seçebilirim. Şimdi patlatma işleminden sonra bunları fazla olanların şu mertekler, şu mahyaları geçmemesi lazım. Bunun için de şöyle bir şey yapabiliriz. Şu aksları bir kapatalım. Akslar altta e, sıkıntı yaratmasın. Çünkü keseceğim biraz sonra bunları. Şunu da bir kapatalım. Evet. Şurada sadece çatım kalsın. Şimdi trim yapıyorum. T R Enter. Sınırlar neresi? Burası. Burası. Bu duvar. Şurası. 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 Ve şu. Bu sınırlar geçmeyecek. Sağ tıklıyorum. Şimdi keseceğim yerleri göster, göster diyor. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Tıklıyorum şuraları. Arkadaşlar üzerinde veya altında başka bir layer da varsa onları tıklayarak alıyorum. Ama başka bir şeyin olmadığından emin olursam şöyle hop toplu bir şekilde alabiliyorum. Mesela bunları tıklayarak almam lazım ki alttakini de kesip almasın orada. Dikkat edin.
Şimdi buradaki fazlalıkları sileceğim. Erase'a tıklıyorum. Evet. Şimdi bunlar da gitti. Enter diyelim. Şimdi şuradaki kısımdakileri düzenleyeceğim. Tekrar trim diyorum. Şunu seçiyor. Enter. Şuradaki fazlalıkları alalım. Evet değerli arkadaşlar. Bir kopyalama yapsam. Evet. Bunları seçtikten sonra şuradan bir mirrorlama yapalım bakalım. Karşı tarafa da oturacak mı? Evet, tam karşı tarafa da oturmuş. Bakın hatta bunun çizgileri de burada bile aynı. Burayı da hallettik kısa bir şekilde. Demek ki şuradaki bütün hareketleri aynı şekilde yapabiliriz. Şimdi şunları da aynı şekilde devam ettirelim. Şuradan şuraya alalım. Copy diyelim. Şöyle bir yere kopyalayalım. Şu kısa olanı da uzatalım. Şuraya kadar tamam. Şunu da ayarlayalım. Şunun sağ tık. Şimdi bunun dışında olanları sil. Gitti. Evet. Burada tamam. Şimdi şu yanları da yapalım ama buralara sağ tarafa doğru olacak bunlar. Çatı mertek zaten elimde şu anda. Şuradan şuraya çekelim. Evet. Şuradan şuraya bir dik gelelim. Bir offsetleme verelim. beş santim. Şu şekilde.
Şunu uzatacağım. Şunu da seçip şuraya kadar düz bir şekilde uzatacağım. Bunu seçip şimdi Eray'la elli santim mesafeyi arada, pardon, şuradan şu bir olacak. Şuradan e, şu kolon aralığını elli yapacağım. Ve eksiye doğru eksi elli diyorum aşağı doğru getirmesi için. Şu oku da tutup şöyle şuraya kadar getireceğim. Şimdi bunu X deyip patlatacağım. Şuradan bir çatı mahya alıp şunları da birbirine birleştirmem gerekiyor. Evet, şimdi oldu. Evet. Şimdi patlattık şunları. Bunları sola kadar getireceğim. Extend diyelim. Sola kadar uzatsın. Evet. Şimdi trim diyelim. Şu aradaki ve bu aradakileri seç, sağ tık. Şimdi fazlalıkları silelim. Şurada fazlalıklarımız varmış. Evet, şimdi bunu mirrorlayalım karşı tarafa. Bakın aynalama ekseni tam bunun ortasıdır. Evet, bunu da karşıya böylece halletmiş olduk. Şimdi bunların hepsini alıp Şuradan mirror alalım ve şunun tam ortasından aşağıya bakın. Mirrorlamış olduk. Şuradakini de alalım. Şunu da mirrorlamış olduk.